Herkese merhaba. Bugün İspanya'nın başkenti Madrid'deyiz. Şu anda İspanya'nın ünlü meydanlarından birisi olan Cibeles Meydanı'ndayız. Arkada görmüş olduğunuz çeşme de mermerden yapılmış önemli yapılardan biri. Hemen yanında da İspanya Bankası var. O zaman İspanya başlasın. Plaza Mayor'dayız. Burayı 3. Felipe yaptırmış. Eskiden burada önemli etkinlikler yapılıyormuş. Şimdi meydan olarak bir sürü kafe, restoran falan var. 260 tane pencere, 8 tane de kapısı bulunuyor. Ekmek arası kalamar yemeye La Campana diye bir yere geldik. Plaza Mayor'un hemen yan sokağında. Bu şekilde böyle 4 euro gelip yiyebilirsiniz. Puerta de Alcala meydanındayız. Arkamda görmüş olduğunuz heykellerle süslenmiş bir zafer tagı. Cibeles meydanına da 5 dakika bile yok yürüme mesafesinde. Zafer Tagı'nın hemen karşısında olan El Retiro Parkı'nı gezelim. Parkın içindeki göle geldik. Madrid'in içinde böyle bir park olması hem dinlenmek hem biraz kafa dinlemek açısından çok güzel. Palacio de Cristal'in önündeyiz. Burası Retiro Parkı'nın içinde bulunuyor. Tamamen camdan yapılmış, tüm yeşilliği, ışığı içine çeken bir yer. Ve şu anda sanat sergileri için kullanılıyormuş. Ve bir önerim, gölün etrafını dolaşıp buraya gelirseniz Palacio de Cristal'in tam önünde mükemmel fotoğraflar çekinebilirsiniz.
Churros yemek için San Gines'e geldik. Porsiyonda 6 tane var ve sıcak çikolata. Bu şekilde 5.90. Biz kahve söyledik bir de. Ben cappuccino söyledim. Berkay da americano söyledi. Onlar da ikişer euro. Şimdi bir tadına bakalım. Çok merak ediyorum. Yani güzel. Afiyet olsun. San Gines 1894'ten beri varmış. O kadar meşhur ki hem burada hem de sokağın diğer tarafı hep onların.
Puerta del Sol meydanındayız. Madrid'in en kalabalık meydanı burası. Yeni yıl kutlamaları da bu meydanda yapılıyormuş. Arkamda görmüş olduğunuz ayı heykeli de Madrid'in simgesi olarak biliniyor.
Madrid Kraliyet Sarayı'ndayız. İçerisinde birçok sanat eseri sergileniyormuş. Özel günlerde de hala kullanılıyormuş. Kraliyet Sarayı'nın hemen karşısında Almudena Katedrali var. Papa'nın kutsadığı önemli katedrallerden biriymiş. Kraliyet Sarayı ve katedralin hemen ortasında madrid şehir manzarası var. Hep birlikte bakalım. Güzel bir gün batımı izlemek ve fotoğraf çekmek isterseniz benden bir öneri daha. Kraliyet Sarayı ve katedralin hemen karşısındaki parka çıkabilirsiniz.
Fratelli Figurato'ya geldik. Bu restoran Avrupa'da pizza yapan restoranlar arasında en iyi ikinci, dünyada 12. sıradaymış. İki kardeş işletiyor. Biz patatesli pizza ve tiramisu'yu denedik. Lezzetlerine bayıldık.
Kahvaltı için Zenit'e geldik. Burayı Instagram'da görüp kaydetmiştik. Ben pankek söyledim. Böyle çilekli ve muzlu geldi. Dondurma da var. Berkay da bagel diye bir şey söyledi. Yumurtalı ve pastırmalı. İki tane de portakal suyu söyledik. Portakal suları 4 euro. Benim söylediğim 9,5 euro. Berkay'ın söylediği de 11 euro.
Santiago Bernabeu turuna geldik. Müzeleri, kupaları gezeceğiz içeride. Stadyumu görüp görüntüler çekeceğiz. Real Madrid son zamanlarda stadın dışını ve iç altyapısını değiştirdi. Burada da bir maketini yapmışlar. Stadyumda da zemin böyle parçalanarak alt katlara falan ayrılıyor. Büyüleyici bir proje. Burada bir tarihçi hazırlamışlar. 1902'den beri eski kramponlar, 1930'larda giydiği formalar ve maç topu. Burada da kazandıkları 35 lig şampiyonluğu kupaları sergileniyor. Şurada bir tane süper kupa eksik. O da 2000 yılından bizde. Burada da 2002'de Zidane'ın finalde müthiş voleyle gol attığı kramponlar sergileniyor. Real Madrid formasıyla kazanılan Ballon d'Or'lar var. İşte Cristiano Ronaldo'sundan Zidane'ına, Benzema'sına hepsi burada.
Stadın panoramik turu için tribünlerin bir kısmına çıktık. Yani büyüleyici bir atmosfer var bu mavi koltuklar. Kaç katlı görüyorsunuz. Yeni projeyle birlikte çatıyı da kapadılar. Artık stadın üstü tamamen kapanabiliyor. Şansımıza sadece o az önce projede gösterdiğim çimleri alt katlara götürmüşler. Sanki böyle 2 gün önce burada hiç maç yapılmamış gibi. Çok enteresan böyle bir inşaat görünümü var. Onun dışında ortam muazzam. Şimdi stat'tan çıkış yaptık. Önce müzeye gezdik. Sonrasında bir panoramik stadyumu gördük. Panoramik turdan sonra fotoğraf çekimi için birkaç tane yer kurmuşlar. Böyle önce kupayla sizi fotoğraf çekiyorlar. Sonra yeşil arka planda herhangi bir oyuncuyu yanınıza varmış gibi koyup fotoğraf çekiyorlar falan. Sonrasında Real Madrid Store'u dolaştık. Orada böyle bir sürü hediyelik eşya falan vardı. Çektikleri fotoğraflara 19 euro istiyorlar. Bence bir Photoshop'lu fotoğraf için pahalı. Komple gezdiğimiz bu turu da kişi başı 25 euroya aldık.
Madrid'de gezilecek yerler genelde birbirine yürüme mesafesinde ama stat biraz uzakta olduğu için biz Uber kullandık. Tapas yemeye Casa Lucas'a geldik. En iyi tapas yapan yerlerden biri. Gelmeden önce kaydetmiştik. Tavuklu kaymaklı ve sebzeli yumurtalı olarak iki çeşit söyledik. Biz beğendik, tercih edebilirsiniz. 4 tapas toplam 16 euro tuttu.
CaixaForum'dayız. Şehrin en ünlü kültür merkezi olarak geçiyormuş. Önündeki şu dikey bahçe de gerçekten fotoğraf çekmek için çok güzel bir yer. Değerlendirebilirsiniz. Evet, Madrid videomuzun sonuna geldik. Şu anda tren garındayız. Tren garının içi resmen botanik bahçesi gibi. Buradan Barcelona'ya geçiyoruz. Tren biletlerimizi online'dan aldık. Videoyu umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.